Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Oo, Ali Ali.
Kış geldi kış.
Merhaba canlar.
Arkadaşlar biz buraya taşını yok diye kış geldi vallahi.
<laughs> Soğuk zehir zehir tam.
Heh. Çıtalarıma basma, şuradan da fayansları alayım.
Arkadaşlar bazen vallahi anca
Ama ev, o da evimiz de bu sıcak.
ben de masam, masamızın üstünü böyle temizledim, boşalttım.
Güzel. Ya iyi yapmışsın.
Evin içi kanefer yanıyor, dışarı kar yağıyor herif.
Dışarı, dışarı bak bak kar yağıyor harbiden oralara bir şeyler.
Vallahi dağa tepeye kar böyle. İnan ki bir yerlere yağmış Ali. Soğuk çünkü iyi soğuk vaha. İçeri örtüyorum. Soğumasın. Arkadaşlar.
Hatice bizim şu fayans çıta araları vardı, onlardan alayım da geleyim iki üç tane.
Neyse. Şimdi Ali yarım kalan işleri tamamlıyor arkadaşlar. Kapının görmüş olduğunuz gibi acele kıyamet yapmamışız.
Buraları arkadaşlar kapımız yoktu, ondan dolayı yapmamıştık. Şimdi de burayı tam, tamamlayacak. Hatice Hanım iki tane fayans kesip getirdim, tamam mı?
Tamam. Şeyim keseceğim. Köşelerini oraya kadar var.
iki metre üç santim.
Arkadaşlar köşeleri kesmesini deyin şöyle. Çıta değil mi Ali?
Hı hı. Fayans çıtası ya.
Oraya diksen de altını fazlasını kessen olmuyor mu?
Kesebilsem.
Bence.
Bilmiyorum.
Yine şu ufaklar bir yere lazım olur Ali.
Evet.
Cam ağzına neyin? Aşağı şey.
Bunlar mı?
He.
Bunlar lazım olacak. Ha şimdi şu şurayı üst tarafına kullanacağım.
Tandırın ağzına belki. He tamam. Atmış da öyle.
Onu oraya koyacağım. Bir dakika şunu basma sen de.
Basınca kırarım mırarım herif. Ne bileyim görmediğim olun, bir şey olun. Daha sular bağlanacak. Hali.
Bağlarız, bağlarız. Bitti zaten. Ne kaldı şunu şuraya.
<laughs> Şurası şurası da ne kaldı? <laughs>
Hı, şimdi tamam.
Bir elbise, elbise dolabı demişim arkadaşlar. Tövbe tövbe. Mutfak dolabı da bazı.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle azıcık bir az az böyle kalekimle
Evet. Şey yapma, esirgeme, esirgeme. Çok su var orada. Altı kavuşsun iyice Ali.
çirkin olmaz mı?
Yok boş kalmasın.
Hı.
Doldur iyice altını.
Ben de öyle edeceğim.
Kısma. İki günde zın zın oynar. Az koyunca.
Öylesin.
Tabi oynuyor az koyduğun zaman. Şöyle koyduğun zaman tık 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 ediyor. Çok koyduğun zaman daha iyi oluyor. Ya.
Esirgeme, yeniden kar. Bir de kapağızı ya. Bence etli o sonra. Şunları bir ayağım altına. Basar kırarım da senden mi uğraşacağım? Ondan sonra bağırı dökerim. Kadın değil.
Hı. Şimdi arkadaşlar
Ya. Onu da mı keseceğim? Yok. Hı. Çünkü Ali şey yaptığın zaman arası açık kalıyor. Az koyduğun zaman. O yüzden diyorum bol koydu.
bir de bol da, bolun da zararı var fazla koyduğun zaman.
Olmaz bence.
Ya oluyor oluyor.
He. Çünkü
Artı arasına arasına şöyle bir artı koyacağım.
ne istiyorsun Ali? He, koy bakalım artık. Birbirine kavuşsan oğlum. Ali.
Çirkin olur.
Yok, gayet de iyi oluyor vallahi. Güzel dolu. Bir şey olmaz. Ne olacak?
Hı. Nasıl böyle?
Köşesini. İyi o. Köşeli moşeli güzel oluyor. Hı.
Buralara da dez doldurdum.
Ecik şura yamuk gibi geldi gözüm Ali.
O öyle olsun, o öyle olacak. Şuraları dolduracağım hadi.
Hı.
Güzel olacak.
Ondan sonra
Arkadaşlar Hatice'nin başında dura dura usta oldu artık. Benim hatalarımı bazen görmediklerimi hemen söylüyor. Ee, biz bir dayanışma içinde çalışıyoruz Hatice Hanım'la.
çalışmayınca dolmuyor Ali.
Evet.
Yoruluyor ama
Birlikten kuvvet doğuyor.
vallahi bazen olmayınca olmuyor. Ben olmayınca da o yapamıyor arkadaşlar.
Bak sen.
Çünkü bir şeyi aha sabah elbise dolabına tutarken mecbur Hatice tuttu. Kim tutar? Olacak.
Tabii canım, kim tutacak başka?
He.
Ben eleman mıyım şimdi?
Yani aynen eleman. Benden iyi çırak eleman mı olur lan? Yani.
Arkadaşlar bu şekilde dizerek gidiyoruz bakayım yukarı doğru. Önce harcını çalıyoruz.
Ben bile yaparım lan bunu. Vallahi yaparım.
O kadar da değil Hatice.
İnan ki yaparım.
Tamam.
Vallahi yaparım.
Bak, bırakırım yaparsın ha sonra.
Vallahi yaparım.
Hı.
Yani.
Arkadaşlar gerçekten de yapılır mı yapılır.
Yaparlar. Ne var? Altına şeyini sıvayıp da arasına aha şunu sokup da üstüne furmayı mı bilmeyeyim herif.
Hı.
Allah Allah. Keşke kaç gündür kesilmiş olaydı. Denemesini yapsaydım.
Dünyanın bin bin türlü ne hali ne hali var.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Oldu.
Şuradan yan keskiyor da şu ucunu koparıvereyim. Fazla geldi.
Aha ya yanında.
O olmadı, o olmadı.
Yan keskin neredekini?
Bana bir de bez getirebilir mi?
Ali.
Gel.
Yan keski yok burada. Dur.
Onun içinde.
Dur bakacağım.
Aç onu.
Dur bir.
Evet, aha yan keski buradaymış açık.
Ben, ben bayağı bir daraltı geliyor böyle bir bunalım geliyor niyeyse. Böyle arada böyle bir he?
Dışarı yağmurlu da olma. Dışarı yağmurlu da olma.
Sıkıcı bir şey geliyor Ali. Bunalım bir hava var sanki ortada.
Oğlum hava var zaten.
Bazı yerlerde maşallah iyi yağmur yağıyor. Evet. O dediğin yeri açmış lan.
Açtı açtı oralar.
Ha, açmış ki. Bazı yerlerde güneş var, bazı yok. Arkadaşlar ışığımız güzel. Maşallah. İyi inşallah. Yarın da buzdolabımızı bir denersek kaylan.
Dener, dener.
Şunun şurasında ne kaldı de. Yalan şu şeylerin. Sana bir şey diyeceğim.
Küçük bir ya.
Şu prizin dibini berkiştir.
Neyin?
Dün o, o gün kaplıyı çekmişsin ya.
He, o zaman ama aşağıdan birden refleksizce makineyle asıldım ondan.
Oynamış. He he çekmişsin. Priz oynamış çünkü. O yüzden diyorum.
Evet. Evet.
He, onu berkiştir ver.
Tamam.
Ha, unutmadan. İyi sabahça.
Evet.
Of of burayı temizlemedik. Bir kere aldık yalandan. Bir paspasladık. Neyse. Orayı bir şeye çıkar silersin.
Bir tuğla da alalım şey.
Hani.
Arkadaşlar tuğla koyuyoruz. Şöyle
Allah'tan şey yok. Ee, böyle fazla fazla gerçi sildim bir de. Bez böyle bembeyaz üstünde bezi yok Ali.
temiz yaptım da onu.
Evet yok temizledim bir de. O gün bir pas. Neyse atarız ya bir şey olmaz. Hele bir içine taşınak diyen öyle.
Tabii ki.
Daha şey kullanılmıyor. Daha suyu seli yok bağlanmadı. Arkadaşlar. Lavaboya neyinde. Ama Ali şuraya da şey lazım o zaman.
Hı. Ne?
Hmm. Şeyin yerlerini koydun da. Biri çamaşırın biri bulaşığın mı?
Tabii ki.
Ha, biri niye alttan biri üstten öyle ters gibi geldi de. Onun içinde. Ali be kaçtın oraya arasını. Eh.
Tamam tamam.
Çok açık oldu ora. Azıcık indir aşağı. Az.
Hı.
Fazla da açık oldu mu çirkin oluyor yaraları. Şey oluyor böyle. Ne bileyim ben.
Hı.
Şu köşelere de şeyler mi süreceğim?
Dez dolduracağım oraları içeri.
He he işte.
Biraz da kalem doldururum, olmasa silerim.
Yukarıda var mı daha?
Hı.
Göremiyorum ama.
Var mı? Yarım koyacağım. Bir de şöyle koyacağım mı?
Şura.
iki, üç. üç de bura altı.
Şura şöyle. He, oralara değil.
üç buraları da tavanı var.
Bir de şimdi şu tarafı yapacak. He?
Tavanı var daha.
Şu üst tarafı öyle tuvaletin.
Hı hı. Şurası.
He işte. Kapıya koyunca.
Bunlar kolay ya. Bir de şeyin dezini verdik sonra da güzel şey yaparım. Şimdi şu tarafı geçeceğim. Önce bir şunu ölçeyim. Demek ki uzun gelmesin. Evet, bu uzun.
Ne yaparız biliyor musun biz de Ali? Şunun olmasa ileriki zamanda eşyayı attım şu kapıyı güzelce şöyle koruk. Burada kapısız şey gibi oldu. Ne bileyim ben. Şuradan şöyle bir şey olaydı güzel süs gibi ya. Ek yaptığın yerler nasıl belli ha.
Olsun.
Kırıp da bazen şuralar pek güzel olduydu da oh yapılan yerler ek yerler belli.
Belli olunca ne olacak?
Sonradan kapının.
Hmm.
Ne bileyim hal işte. Bazen gözümden kaçmıyor bazen.
Ne güzel.
İyi?
Her şeyimiz güzel. Allah'a şükürler olsun.
İyi oldu, iyi, güzel oldu.
Rabbim olmayanlara, canı isteyenlere versin.
Amin. Amin, amin. Allah'ım daha iyisini onlara nasip etsin. Torba boşalacak.
Kötüsünü bize versin, iyisini onlara versin.
Vallahi dolacak. Amin inşallah.
Torbadan İskender'e.
Olmayanlara daha iyisini nasip etsin kurban olduğum Allah'ım. Hamdolsun yeter, çok bile oldu Ali. Allah güle güle oturmak nasip etsin ya Rabbi. Bu kadar oldu ya, buna şükür değil mi?
Tabii ki.
Kış gelmeden, kar kış gelmeden, hava iyice soğumadan Allah'a şükürler olsun. Yine de iyi şey yaptık, içinden çıktık.
Halimize bakalım, yüzümüze bakalım dedik.
Aynen, aynen öyle.
Hı, bu kadar basit. Arkadaşlar bu köşe çıtayı da koyduğum zaman
El kesmesin deyin.
evet, nasıl da bildin?
Silerken.
Heh.
O olmadığı zaman mesela şu köşe eli bayağı bir keser.
Üstünü batırma.
He, yok bir şey olmaz yani. O kadardan da ne olacak? O kadar kibar mıyım ben ya? Hani bir iki ufak tefek gelken arkadaşlar halıları şey yaptım.
Şu
Gelirken malzemelerimizin çoğunu getirmeye uğraşıyoruz arkadaşlar.
Ali bir kere şu elbise dolabının üst tarafına hemen şöyle bir şeyini alayım.
Tozunu mu?
He, bir kere de temiz zaten.
Onu birazdan şey yaparız. Şura bitsin, tamam mı? Birlikte bir temizliğini yaparız. Yağını tozunu.
Vallahi aldım aldım bastım aldım aldım bastım torbaya. Ne koydum ne ettim bilmiyorum. Torba lazım onu geri şeye. Orada şeyle var ya.
Evet.
Bir iki gene yıkadım nevresimde neyim var. Onları ne şey yaparım. Az bir şey vardı, onu yeniden çalıştırayım. Buradaki senin şeyi götüreceğim, iş elbiselerini gene. Onları yıkayayım.
Evet. Güzel oluyor.
Yalnız oradaki gibi bol bol yiyemem çamaşır her gün. <laughs> Burada.
Bakarız.
Orada her gün akşam at atı veriyorduk. Gerçi fazla şey kalmadı böyle. Ha? Toz toprak olacak bir aşağı işimiz var. Batacak şey kalmadı Ali. Şey diyorum aşağı depo. Yani tandırı. Hava soğumadan ilk işimiz.
Bu kadar basit işleri arkadaşlar bazen en sona bırakıyoruz, tembellik ediyoruz. Tembellik değil aslında da arkadaşlar.
Elim devam edi, elin devam edi.
Burada kapı konmayınca kapıyı koyduk, bu sefer başka işlerimiz çıktı derken burayı unuttuk, en son günlere böyle bırakıyoruz bazen.
Elin devam edi. Bayağı iş yoğundu. Diyorum iyice hava soğumadan şu cam böğrün şeyi var ya, mineral alanı. Onu der ki Allah izin verirse Ali. Ben ağır ağır şey yaparım. Zaten bir şey yok ki şey yapacak. İki hemen koltuk. Ondan sonra bir paspas bir halı işte bu. Masaya koydum, fazla bir şey yok. Bitecik bir iki gün bak şeye işte bir mutfak dolabı gelince bir silerik. Ondan sonra da alı gelirik. İki günlük iş var. Arkadaşlar önceden ben e, şöyle söyleyeyim. Bir günde inan hepsini yerleştiriyordum. Ama şimdi
Ne oldu şimdi?
ha, olmuyor arkadaş. Hemen yoruluveriyorum, yapamıyorum. Bir günde o kadar koca eşyayı hepsini, o kabı, kaşığı, yatak, yorgan, perde, yemin ederim her gün bir, bir günde görülür mü deli gibi hepsini bir günde yapıyordum lan. Ardından atlı mı kovalıyordu ki sanki.
Hı.
Yani. Ama güzel oldu bak şimdi.
Değil mi?
He.
Diyor diyorum şu şeyi takma diyor kol şeytan. Kış geldi sinek pek olmaz diye. Diyor tak diyor yine de he.
Sinek değil mi? Bu da kışın da olsa bayağı bir belirli bir havalar iyice soğuyaç tane olur.
Sinek olur mu diyor. Neyse.
Sineklikleri aslında yazın taksak iyi olur.
Fidalı.
Soğukta, ayazda yanar onlar. Yanar mı?
Yok bir şey olmaz da fide atacağım. Rüzgar da atar. Fidalanacak fida diplerine fida atacağım. Ali çarpmasın diye. Yani. Burada olursak bir şey olmaz da. Yine de arada bilmiyorum vallahi bir az bir şey şöyle bir işleri yoluna koyak ondan sonra. Soğuk beni korkuttu. Artiste baksana kısa koluyla.
Kim o?
Aha birisi.
Ben.
Ee, yanık Ayşe. Yani. Bir bak donar. Ali arasını pek açtı oraya Ali.
Nerenin?
Aha oraları. O kadar açma ya. Bir tek mi kaldı? Bir de üstü herhalde. Onlar da kestin miydi?
Şimdi yok. Şuraları.
Dur, yok. Şöyle arkadaşlar. Şu şekil. Şöylece. Ondan sonra yukarıları göremiyorum vallahi. Şurayı da yaptı. Ondan sonra da yukarılarını. Değil mi?
Ya.
Ne hesaplayan kafanda hayırdır?
Kafamda mı? Kafamda şimdi.
Bir şey canlandırayım ben.
Yok. Ölçü almam lazım. Metre gördüm ama metre yok.
Metre. Metreye seslen bir metre neredesin de?
Şimdi
Ha, fayans keseceğim. He?
dokuz santim. sekiz buçuk da bura, dokuz da bura keseyim. dokuz dokuz keseyim iki tane.
Kendin bilen kaçırsa ben ne anarım Ali.
Ondan sonra dokuz,
Ali.
on altı, on yedi.
Banyonun dış o köpük şey yerini suladın mı duruyor mu?
Kardeşim.
Arkadaşlar banyonun dış yüzünü diyeyim.
Bunu sıvayacağım. Onun acelesi yok.